Ediyor. Birileri de geçim savaşına devam ediyor. Bu önemli. Emeklilerden bahsediyorum. Ülke içerisindeki emeklilerden bahsediyorum. Onlar ayakta durabilmek için mücadele veriyorlar Türkiye'deki emekliler. Bilmiyorum, bizi izleyenler arasında kimler emekli? Yazar mısınız bir? Sizden özellikle rica ediyorum. Yani seslendiğim kitle benim kadın, erkek, kadın ağırlıklı mı, erkek ağırlıklı mı, öğrenci mi, genç mi, 18 yaşın altında ne kadar, 18 yaşın üstüne ne kadar, çalışan kesim mi yoksa emekli kesimi mi merak ediyorum. Yani kitleyi de anlayabilmek için, beni izleyen, takip eden kitleyi de anlayabilmek için bunu rica ediyorum sizlerden. Nedir? Ne iş yapıyorsunuz? Emekli misiniz veya emekliyken çalışıyor musunuz? Bülent Çiftçi, bak işte emekli çalışanım demiş. Yani Türkiye'deki durum bu. Ve işte Oğuz çalışan kesimden bir tanesi. Eşim emekli Fatih Bey demiş. Yani emekliler de var bizi izleyenler arasında. Semra Hanım emekli öğretmenim demiş. Şimdi emekliler bir imza kampanyası başlattı. Haberiniz var mı bilmiyorum. Ve bu seçimde iktidara kaybettiren kesimlerden biri de emekli kesimi olduğu söyleniyor. 16 milyon emekliden bahsediyoruz. Her birinin oyu var çünkü. Ve emekli kesimi oy vermeyi de seviyor. Gençlerden daha ziyade, daha sorumluluk sahibi. Ve işte emekliler de maalesef ülkede mutlu değil. En düşük emekli maaşını 10 bin lira yaptılar ama yani bir çeyrek altın bile alamıyorsunuz. Bir çeyrek altın bile alamıyorsunuz. Asgari ücretle bile bir çeyrek altın alamıyorsunuz artık. Düşünsenize. Çeyrek tam altından bahsediyorum ya. Tam altından bahsediyorum. En düşük emekli maaşıyla bir tam altın bile alamıyorsun. Tam altın kaç para oldu? Bir bakın bakalım, herhalde 16 bin 17 bin olmuştur. Asgari ücret 17.002 lira. Onunla sadece bir tane tam altın alabiliyorsun. Ülkeyi bu şekilde fakirleştirdiler. Para yetmiyor. Hayat çok pahalı ve maalesef para da yetmiyor. İşte Erdoğan, özür dilerim, emekliler kendi durumlarını bu seçim zamanı tabii hak ettiklerini almak istiyorlardı. İşte sadaka verir gibi 3.000 lira yaptı. Bayram primini sanki çok matahmış gibi 3.000 lira yapıyoruz. 3.000 lira yapıyoruz. Oradan çıktı işte Turgut Altınok gibi isimler 5.000 lira vereceğiz. 5.000 lira ver. Neyle borç 5.000 lira vereceksin? Kendi belediyen bile borç batağı içerisindeymiş. Adam toplamaya çalışıyor şu anda Keçiören Belediyesi'nin. Ve atmalar tutmalar. Ve işte ne bileyim önce emeklilere de daha doğrusu yüzde küsür %40 bir zam vermişlerdi. Ondan sonra seçim oldu diye sanki sadaka verir gibi, lütuf eder gibi %10 daha yaptılar. İşçilerle birlikte, asgari ücretle birlikte eşit düzeye getirdiler. Bunu en başta yapmaları gerekiyordu. Ondan sonra zaten dedi ki evet dedi Erdoğan, yani kusura bakmayın yapamıyoruz, para yok. Ve Mutlaka seçime bunun yansıması da oldu. Yani AK Parti'nin oyunun düşmesinde, belediyelerin birçok yerini kaybedilmesinde katkısı da oldu. Ver bakalım bir moral haritası, tam yerine geldi işte. Ver moral haritasını. Yani her zaman öyle zırt pırt konmaz ama yeri geldiğinde de vermek gerekiyor. Bu tablo nasıl oluştu diyecek olursanız ben buna moral haritası diyorum. Beni al küçüğe, ver bunu büyüğe Ahmet. Ondan sonra ve işte moral haritası böyle oluştu. Asgari ücretli memnun değil. Genci memnun değil. Emeklisi memnun değil. Dul ve yetimi memnun değil. Çalışan kesimi memnun değil. Özel sektörde çalışan kesimi memnun değil. Yani hem ekonomik anlamda değil, hem ruhsal anlamda değil. Ve işte harita böyle ortaya çıktı. Güzel de bir harita oldu yönetimsel denge adına ve bu moral haritası oldu. Şimdi moral haritasının devam etmesi gerekiyor. Neden? Muhalefetin gerçekten bir şeyi başarıp başaramayacağını görmek için. Teşekkür ederim moral haritası için Ahmetciğim. <laughs> Verdik bu şekilde. Sizler de emekliyseniz veya emekli yakınıysanız emekli ücretin en düşük maaşın 30.000 TL olmasını istiyorlar. Bu mümkün değil tabii ki ama imza kampanyası başlattılar. 30.000 TL verdi diyelim iki hükümet. Yani düşünsenize onu bizden nasıl çıkar? Allah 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 Allah. Lime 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 üstümüzden çıkartır. Hepsi keşke kırmızı olsa demiş. Hayır. Hepsi kırmızı olmasın istemem. Kesinlikle. Ha, ülkede demokrasi olsa tamam. Hepsi sarı da olabilir. Hepsi mor da olabilir. Kırmızı da olabilir. Mavi de olabilir. Hiç umurumda değil. Renklerin hepsini severim ben. Ama bizim gibi ülkelerde, demokrasinin olmadığı ülkelerde, varmış gibi yapılan ülkelerde hepsinin kırmızı olmasını istemem. Çünkü o kesim de ne gördüyse onu yapacak. Bunlar intikam mı aldı? Onlar da intikam alacak. O yüzden bir görelim abi. Bir görelim. Ha, eğer hak ediyorlarsa hepsi kırmızı da olabilir. Benim için önemli değil. İnsan hakları açısından, özgürlük hakları açısından, ne bileyim azınlığın haklarının korunması açısından, iktidardayken hoşgörü açısından, yalan söylememe, dürüstlük, tutarlılık açısından bunları yerine getiriyorlarsa tabii ki %100'ünü yerine getiremezler ama yani büyük bir %80, %70, %75 o civarlarda yerine geliyorsa güzel bir şey demektir bu. Bunu yapabiliyorlarsa ne ala, yapamıyorlarsa hepsinin kırmızı olmasını da istemem. Kusura bakmayın, sizin gibi düşünmüyorum. Yoksa ondan sonra AKP gibi olur ülke. Geldik. Benim son yazmam hayatıma geri döneceğim artık demiş Gökhan Aktaş. Annem emekli 7600 TL alıyor. 10.000 TL bile almıyor. O da enteresan. Hangi emekli türü acaba? Muhalefetin erken seçim diye dayatması lazım. Bence erken seçim diye dayatmaması lazım. Çünkü bu ülkeyi bunlar bozdu. Bunlar bozdu, bunlar düzeltmek zorunda. Ha. Bir de bu ülke artık bir seçim ekonomisini kaldıramaz. Seçimden bence uzaklaşmalıyız. Önemli olan şu anda ekonominin düzeltilebilmesi. Ve ekonomi düzeltilirken tabii ki neler olacak? Şimdi